Merhaba arkadaşlar. Şükür kavuşturana altı ay aradan sonra parti meclisimizi yüz yüze topladık. Aralarda online toplantılarımız oldu ama bugün yüz yüze bir aradayız ve bunun da sevincini, memnuniyetini yaşıyoruz. Ee, önemli bir toplantı. Türkiye'nin gözü kulağı bizde. Burada ne konuşulacak diye merak ediyorlar. Etsinler, biz gündemimizi konuşacağız. Bize dayatılan gündem kapatma davası, vekilliklerin düşürülmesi, siyasi operasyonlar, bizim gündemimiz ise halkın gündemi. Bu gündemi Nevroz meydanlarından Artvin'e, Hopa'ya kadar bütün ülkeyle canlı bir şekilde, dinamik bir şekilde paylaştık. Nevroz meydanlarından verilen mesaj açıktı. Bu ülkede özgürlük istiyor insanlar, eşitlik istiyor ve iradesine sahip çıkıyor. Nevroz meydanını dolduran milyonlar halkın dayattığı gündemlere açık ve güçlü bir cevap verdiler.
Kadraj ortalı değil. Onu düzeltebiliriz.
Bu cevap, irademize sahip çıkıyoruz, özgürlüğümüzü savunuyoruz mesajıydı. Evet, bu mesaj bize bu dönemde en güçlü destek ve heyecan olmuştur. Meydanlardaki coşku bizim haklılığımızı ve kararlılığımızı pekiştirmiştir.
Kayıt alıyor.
Artvin'de, Hopa'da arkadaşlarımızın ekonomi, iş, aş, yoksulluk, eşitsizlik gündemiyle yaptıkları toplantılardan da, görüşmelerden de aynı mesajlar çıktı.
İnternet düşerse herkes düşer.
İnsanlar aşına, ekmeğine, özgürlüğüne, onuruna sahip çıkmaya kararlı.
Şimdi kesin. İnternet kesildi ne olacak?
İktidar tükeniyor. Tükendikçe elinde kalan tek imkanı devreye sokuyor. Bu imkan da devletin çıplak, zor aygıtlarıdır. Polisiyle, yargısıyla demokrasi güçlerini sindirmek istiyor. Böylece iktidarını sürdürebileceğine inanıyor. Oysa bu halka verebilecekleri bir şey kalmadığını herkes görüyor, kendileri de biliyor.
Arka, arka arkaya çeşitli planlar, çeşitli bildirgeler yayınlıyorlar. İnsan Hakları Eylem Planı adı altında bir belge açıklıyorlar. Ekonomi Eylem Planı adı altında bir program ilan ediyorlar. Bunların tamamının anlamı aslında geçmişte yaşattıkları, geçmişten bugüne bu ülkeye yaşattıkları çöküşlerin itirafıdır. İnsan Hakları Eylem Planı, insan haklarını nasıl ayakları altına aldıklarının açık itirafıdır. Şüphesiz bu iktidardan insan hakları alanında kendi yarattığı bu tahribatları düzeltecek herhangi bir adım beklemiyoruz. Haklar onlara ihtiyaç duyanlarındır. Haklar onlarla yaşamayı arzu eden, isteyen insanlarındır, halklarındır, toplum kesimlerinindir. Dolayısıyla hakların kazanılmasının da tek yolu vardır. Mücadele ve kesintisiz mücadele. İnançla, kararlılıkla haklara ve özgürlüklere sahip çıkmak ve bunları geliştirmek, genişletmek, geleceğe en güzel şekilde devretmektir. Ekonomi alanında açıkladıkları program aslında talanın ve rantın, savaş politikalarının yarattığı çöküşün açık itirafıdır. Neyi kötü yaptılarsa o programda görebilirsiniz. Kendi itiraflarıyla görebilirsiniz. Bizler de diyoruz ki sizin açıkladığınız bu eylem planlarının da bu ülkede sizi iktidarda tutacak herhangi bir imkan yaratması söz konusu olamaz. Çünkü bu çöküşün sebebi bizatihi bu iktidardır. Bu iktidarın zihniyetidir. Bu iktidarın icraatlarıdır. Bütün bunlar yaşanırken özellikle iki bin on sekiz seçimlerinden bu yana ekonomi giderek daha fazla çökerken ve bu çöküşün yükünü geniş halk kesimleri omuzlamak zorunda kalırken, hatta ezilenler, yoksul insanlar, emekçiler bu yükün bedelini ödemeye zorlanırken iktidar başka gündemler yaratmaya çalışıyor. İnsanları başka gündemler üzerinden kendi, e, kendi fikirlerinin, programlarının arkasına dizmeye çalışıyor. Bunların başında kutuplaştırma, bunların başında ayrımcılık, gerilim ve savaş politikaları geliyor.
Bu iktidarın şu an bu ülkede geleceğe dair kadınlara, gençlere, emekçilere, halklara söyleyebildiği tek şey daha fazla baskı, daha fazla şiddet, daha fazla ayrımcılıktır. Biz de bunun tam tersini savunuyoruz. Daha fazla özgürlük, daha fazla refah, daha fazla eşitlik diyoruz. Ve mutlaka savaş politikalarına karşı toplumun inşa edeceği barışı sürekli dile getiriyoruz. Bize yönelen baskıların temelinde de bu var değerli arkadaşlar. Bu ülkenin geleceğine en güçlü programı sunan parti H D P'dir. Bu ülkede özgür ve eşit bir yaşamı, barışı getirecek olan fikriyat H D P fikriyatıdır. Bu ülkeye, bu ülkeden baskıyı, yasakları, talanı, yalanı çıkaracak olan güç H D P'nin etrafında kenetlenen halkların gücüdür. İşte bunu bildikleri için de bizi denklemin dışına çıkaracak operasyonları devreye sokuyorlar. Ancak bunların nafile olduğunu buradan bir kez daha açıklıkla söyleyelim. H D P'yi denklemin dışına çıkarmaya çalışan H D P fikriyatını, öncesindeki bütün örgütlenmeleri, partileri denklemin dışına çıkarmaya çalışan siyasi iktidarlar ve partiler kendileri erimiştir. Kendileri tarihin karanlık sayfalarına gömülmüştür. Bu sefer de bundan farklı olması için hiçbir neden yok. Tam tersine aynı şeyin daha güçlü tekrar etmesi için çok fazla neden var. H D P'yi kapatmaya çalışmak nafile bir çabadır dedim. Çünkü H D P, hep söylüyoruz, bir bina değildir. H D P şahıslardan ibaret değildir. H D P güçlü bir fikriyattır. H D P bu ülkenin aydınlık geleceğidir. O nedenle H D P'yi kapatamazlar. H D P'yi kapatma çabası sadece kendi iktidarlarının artık bitmekte olduğunun açık itirafı anlamını taşır. Daha fazlasını değil. Newroz meydanlarından aldığımız güçle, parti çalışanlarımızın inancı ve kararlılığıyla, arkamızda on yılların, arkamızdaki on yılların birikimiyle H D P'yi sonuna kadar savunacağız. Bunu herkes böyle bilsin. H D P'yi fikriyat olarak da savunacağız, teşkilat olarak da savunacağız ve H D P'yi mutlaka yaşatacağız.
Bunu herkes böyle bilsin ve hesabını herkes bu ülkede buna göre yapsın. H D P'nin ülkenin siyasi dengelerini belirleme gücü herkesin bildiği bir gerçek. Biz bu gücü sonuna kadar büyüterek yürüteceğiz. Bu gücü mutlaka hayata geçireceğiz. Yani bu ülkede toplumsal dengeleri, siyasal iktidar hesaplarının tamamını belirleyecek temel güç H D P'dir. H D P bu gücünü sonuna kadar kullanacaktır. Kapatma davasının sonuna, sonucu ne olursa olsun, biz bu gücümüzü asla kullanmaktan vazgeçmeyeceğiz. Bu gücü hayata geçirecek yollarımız var, seçeneklerimiz var, imkanlarımız var. Öncelikle parti çalışanlarımız ve seçmenimiz, tabanımız ve Türkiye'nin bütün demokrasi güçleri buna inansınlar. H D P yoluna devam edecektir. H D P'yi kapattırmayacağız. H D P'yi kapatma hamlesini boşa çıkaracağız. H D P'yi büyüterek yoluna devam ettireceğiz. Ama bu iktidarın hileleri, hurdaları da çoktur. Onu da biliyoruz. Bu bize dert değildir. Bizim direnişimiz ve kararlılığımız onlara dert olacaktır. H D P yaşayacaktır değerli arkadaşlar. Çünkü H D P haktır. Çünkü H D P haklıdır. Haklı olduğu için de yoluna en güçlü şekilde devam edecektir. Bu yolda yürürken hepimize çok önemli görevler düşüyor. Bunun farkındayız. Parti meclisimiz, partimizin en yüksek karar organı olarak bu sorumluluğunun farkındadır. Bugün parti meclisinde bütün imkanları, ihtimalleri ve yolumuzun ana hatlarını birlikte tartışacağız. Ama yolumuz bellidir. Daha önce de söyledim. Yolumuz bellidir. Yolumuz demokrasidir, özgürlüktür. Yolumuz aş, iş, eşitliktir. Yolumuz barıştır. Peki bu yolu nasıl yürüyeceğiz? Bu yolu yürüyecek haritalarımız da, imkanlarımız da vardır. Hangi imkanı, hangi seçenekte, hangi ihtimale göre kullanacağımızı da öncelikle parti organlarımızla belirleyeceğiz. Parti organlarımızla, en başta parti meclisimizle tartışarak yolumuzun haritasını da çıkaracağız. Ama sadece parti organlarıyla tartışmakla yetinmeyeceğiz.
Halkla buluşacağız. Önümüzdeki hafta mesela Mardin'de bölge toplantısı yapıyoruz. Bütün önemli sivil toplum kuruluşlarını, meslek örgütlerini ve kanaat önderlerini davet ediyoruz. Onlardan fikir alacağız. Onların önerilerini dinleyeceğiz ve onları not edeceğiz. Yine en kısa sürede ülkeden, ülkenin önde gelen değerli, saygın hukukçularıyla bir toplantı gerçekleştireceğiz. Onların da fikirlerini ve önerilerini dinleyeceğiz. Yani değerli arkadaşlarım, buna benzer demokrasi güçleriyle, tabanımızla buluşmaları kesintisiz yapacağız ve buradan çıkacak görüşleri, önerileri en son yine parti kurullarımızla masaya yatıracağız. Hangi seçenekte nasıl hareket edeceğimizi, hangi ihtimale nasıl cevap vereceğimizi bu sürecin sonunda netleştirip bütün Türkiye kamuoyuyla, dünya kamuoyuyla paylaşacağız. Ama bir şey açıktır, nettir. H D P'yi savunacağız ve yaşatacağız. Bu bizim bu yolda ışığımız, bu yolu aydınlatan parolamızdır. Diğer bütün seçenekleri bu ışığın altında, bu ışığın çerçevesinde değerlendirmesini istiyoruz herkesin. Yürüyüşümüzün rotası ve yürüyüşümüzün hedefi bu ışıkla belirlenecek. H D P yaşayacaktır. H D P büyüyerek yoluna devam edecektir. Karşımıza her türlü hileye, hukuksuzluğa, hurdaya, yalana başvurmayı kendine hak gören, meşru sayan bir zihniyet var. Her gün sayısız yalan dökülüyor medyalarından. Bizleri bir saniye konuşturmadan bizler hakkında saatlerce, günlerce tartışabiliyorlar. Bir kez daha söyleyelim. Bu tartışmalarda ve bu politikalarda çok ciddi bir ahlaki bozukluk vardır. Siz sözüne bir saniye yer açmadığınız bir partiyi ve temsilcilerini günlerce tartışırsınız, tartışıyorsunuz, her türlü iftir-, iftirayı atıyorsunuz, her türlü yalanı saçıyorsunuz ama Muhatapları dinlemiyorsunuz. Bu ahlaksızlıktır değerli arkadaşlar. Biz sözümüzü söyleyecek mecraları buluruz. Yaratırız, halkımıza sözümüzü ulaştırırız. Nitekim bu kadar imkana rağmen, bu kadar kara propagandaya, bu kadar psikolojik savaş operasyonuna rağmen istedikleri etkiyi yaratamıyorlar. Yaratamadıkları için de hırçınlaşıyorlar. Hırçınlaştıkça artık en kaba yöntemlere sarılıyorlar. Her toplantıya, hak talebine, itiraza polislerle yöneliyorlar. Polis şiddetiyle engellemeye çalışıyorlar. Çünkü haksız olduklarını biliyorlar. Haklılığın dalga dalga yayılmasından elbette korkuyorlar. Bir gecede İstanbul Sözleşmesi'ni feshedebiliyorlar. Anayasa, hukuk tanımadan. Bunu da açıklamak için olmadık çürük gerekçeler dile getiriyorlar. Ama buna cevabı yine meydanlarda kadın hareketinin güçlü sesi veriyor. İstanbul Sözleşmesi kadınların anayasasıdır diyor. Bunu size çiğnetmeyeceğiz. Hukuksuzluğunuzu da, polis şiddetinizi de mutlaka yeneceğiz diye haykırıyorlar. Dün Kadın Meclisi toplantımız da bütün bunları en güçlü, en coşkulu şekliyle bütün ülkeye ve en başta iktidarlara açıkça gösterdi. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmak basit bir mesele değildir. Bunun artık iyice farkına vardı iktidar. Çünkü İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmak bu ülkede geleceği daha karanlık, şiddet dolu bir ortamla kurma çabasıdır, kurma planıdır. Bu karanlığı yırtan da kadınların güçlü mücadelesidir. Kadınların halkların mücadelesine ilham veren kararlılığıdır. Eğer iktidar kadınlarla bu şekilde bir kavgaya tutuşmak mecburiyetinde hissediyorsa kendini, bu yolla karanlık planlarını devreye sokabileceğine inanıyorsa gerçekten kaybetmiştir. Kaybetmiştir ve bunu geri çevirecek hiçbir imkanı da yolu da kalmamıştır. Yine Hak savunucularına, adalet savunucularına yönelen baskı da haktan, adaletten korkunun büyüklüğünü gösteriyor. Son olarak milletvekilimiz kardeşimiz Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun milletvekilliğini düşürürken de işte bu haktan, adaletten, hakkı ve adaleti kararlılıkla savunanlardan duydukları korkuyu dışa vurdular. Bu kadar açık hukuksuz bir işleme ancak büyük bir korku yol açabilirdi. Bu kadar hukuksuzluğu göze alabilmek için hak mücadelesinden, vicdan mücadelesinden gerçekten büyük bir korku duymak gerekiyor. Başka konuşmalarda da söylüyoruz. Bu iktidar baskıyı bir yöntem olarak kullanıyor. Yasak bu iktidarın zaten mayasında var. Her türlü zulmü yapıyorlar ama doymuyorlar. Bu onları tatmin etmiyor. Kötülük yapmak istiyor. Kötülüğün adı hukuksuzluklara en dibe varana kadar yalanı ve keyfiliği eklemektir. Sadece baskıyla yetinmemek aynı zamanda insanlara eziyet etmek anlamına gelir kötülük. İşte Ömer Faruk Gergerlioğlu kardeşimizi sabah namazı için abdest alırken gelip o panikle, o telaşla derdest edip götürmeleri tam da bu kötülüğün açık belgesidir. Bu onların alınlarına kara bir leke olarak yazılmıştır. Bunu silmeleri mümkün değildir. Bizler için de bir onur belgesidir. Evet, siz kötülük yapmaya devam edin. Biz iyiliği büyütmeye kararlıyız. Siz baskıya, zor, zorbalığa devam edin. Biz adaleti herkes için savunmaya devam edeceğiz. Siz bu ülkenin geleceğini karartabileceğinizi san, san, sanıp durun. Biz bu ülkeye aydınlığı getireceğiz. H D P bu ülkede eşitlik içinde kardeşçe yaşamalı. Barışın, demokrasinin güvencesidir. O nedenle sorumluluğumuz büyüktür. Görevimiz ağırdır. Ama inancımız da, kararlılığımız da bir o kadar sağlamdır. Bu yüzden tekrar ediyoruz. H D P'yi kapatma çabası korkunun tavan yapmış halidir.
H D P'yi kapatma çabası bu ülkeyi karanlığa teslim etme hırsının bir yansımasıdır. Sadece H D P ile ilgili bir mesele değildir kapatma davası. Tekrar söylüyoruz, bu ülkenin geleceği meselesidir. O nedenle bu ülkenin demokrasi umuduna, barış özlemine, özgürlük iradesine inanan herkesin duruşunu açıkça ortaya koyması, bu operasyona karşı açık ve net tavır almasını elbette bekliyoruz. Bıkmadan, usanmadan diyoruz ki bu bize yardım çağrısı değildir. Bu herkese kendi sorumluluğunu hatırlatma görevidir. H D P'nin etrafında kenetlenin demiyoruz. Bu ülkenin geleceğine sahip çıkmak için kendi sorumluluklarınızı yerine getirin diyoruz. Bütün demokrasi güçlerine sesleniyoruz. Barıştan, adaletten yana derdi olan herkese bu çağrıyı yapıyoruz. Bu çağrıyı sadece burada değil, sadece bu ülkeye değil, uluslararası kamuoyuna da yapıyoruz. Türkiye'nin üye olduğu kuruluşlara da sesleniyoruz. Çünkü bu kuruluşlar aynı zamanda belli ilkelerle ortaya çıkmış örgütlenmelerdir. Ve Türkiye'deki hukuksuzluğa, üyesi bir devletin adaletsizliklerine Avrupa Konseyi de, Avrupa Birliği de eğer sessiz kalırsa, seyirci kalırsa kendi ilkelerini, kendi değerlerini çiğnemiş olur. Bizim çağrımız, uluslararası alana çağrımız da bize yardım çağrısı değildir. İmdat feryadı asla değildir. Çünkü bizim gücümüz halktır, kararlılığımızı haklılığımızdan alıyoruz. Eğer birilerine bir şey hatırlatıyorsak, bunun anlamı herkesin kendi sorumluluğunun gereğini yerine getirme mecburiyetidir. Biz bu sorumluluğu hatırlatmaya devam edeceğiz. Haklılığımız ve halktan aldığımız destek bizim yolumuzun en güçlü, yolculuğumuzun en güçlü kaynağıdır. Son olarak şunu da belirteyim. Bu kadar pespaye bir iddianameyi hukukçular hazırlamış olamaz.
Bunları hazırlayanlar basit ve saçma siyasi bildiriler yazmaya alışmış olan kişilerdir. Dolayısıyla kapatma davası iddianamesi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı binasında hazırlanmış değildir. İktidarın küçük ortağının genel merkezinde hazırlanmıştır. Büyük ortağının sarayında son şeklini almıştır. Yine de bu ülkede vicdanlı hukukçular olduğuna inanıyoruz. Vicdanını satmayı kabul etmeyecek, vicdanını, sesini dinleyecek hukukçular olduğuna dair inancımızı da korumaya devam edeceğiz. Anayasa Mahkemesi'nde de böyle hukukçular olduğunu biliyoruz. Herkesin bu dönemde zorlu bir imtihandan geçeceği açıktır. Adalet imtihanından hukukçular da geçecektir. Bizim isteğimiz herkesin kendi geleceği için, çocukları için bu imtihandan alnının akıyla çıkmasıdır. Biz vicdanını korumak isteyen herkese gerekli halk desteğinin mevcut olduğunu göstereceğiz. Onları halkın gücüyle cesaretlendireceğiz. Biz vicdanını korumak isteyen herkese haklılığımızı anlatarak cesaret vermeye devam edeceğiz. Evet değerli arkadaşlarım, çok verimli bir toplantı olacağından hiçbir şekilde şüphe duymuyorum. H D P'nin yoluna devam edeceğine dair, H D P'nin savunulacağına ve yaşatılacağına dair kararlılığı burada bizim arkamızdaki güçlü birikim ve kuvvetli ortak aklımızla bir kez daha ortaya koyacağız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Yolumuz açıktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Bu fikriyatın, bu fikriyatı yeşerten bütün kaynakların bize verdiği bu değerli emaneti en iyi şekilde koruyacağız. Bizden sonrakilere de en güçlü şekilde teslim edeceğiz. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Ee, arkadaşlar on beş dakika ara veriyoruz. Bundan sonraki Kısmı basına kapalı devam edecek. Basını.